Gram pê hatinin pêşî. Çünkü ما هاتش Bestîn gulostîne.
heşt sed gram biye, kilo jî tune biya. heşt sed gram biye pîne didar arvirî wî girê dan ku me digot sî te wê biqete.
Zadilim pêş.
Tamam.
Evet, benim o.
Kardeşim, benim çocuğum çok hastadır. iki bin üçten beri hastadır. Üç defa kalp kapağı değiştirmiş. On üç defa da anjiyo olmuş. Üç defa da pili kalpten pili değiştirmiş. Ondan sonra imkanımız yoktur. Hastaneye götüreceğim. Gittik orada kırk gün beni yatırdılar. Cihaz yoktur. Gittik başka hastanede de imkanımız yoktu yapacaktık. Devlet dedi onun alması tanesi elli milyardır. İmkanımız yoktur alacağım. Benim imkanımız yok. Ben de özürlü bir maaş alıyorum. Ben Cumhurbaşkanına, milletvekiline, bütün Müslümanlara yardım istiyorum. Benim kızımı ameliyat yapacak. Mecbur ameliyat olmazsa imkanı yoktur. Ameliyatı da ıskılıdır. Her hastanede onu almadı. Biz her hastaneye götürdük dedi. Sen nerede ameliyat olmuşsun onu oradan götüreceksiniz.
Şey ne istiyor onu
İmamı devam o gece bizim durumumuz, imkanımız olmuyor.
İmkanımız yoktur biz götürecektik. Valiliğe gittik, kaymakamlığa gittik. Başvurduk, bize kağıt yaptırdı. Biz de kampanya açtık. İmkanımız yoktur. Kız da çok hastadır. İmkanımız yoktu. İmkanım olsaydı ben kendimi götürecektim.
Devam hoca okey kızım henüz on dokuz yaşında genç bir kızdı. İşte bir an önce ameliyat olmazsa
Kızım on dokuz yaşında.
En başta, en başta, evet.
şey.
Kızım on dokuz yaşındadır, gençtir. İmkanımız yoktu götürecektim. İmkanımız yok. İmkanım olsaydı götürecektim. Kardeşim vallahi ben imkanımız yoktur. Kızımız ameliyat yapacak. Hayırseverlere Cenab-ı Allah onlara da yardımcı olsun. Eğer ameliyat olmazsa imkanımız yoktur. Kız daha fazla günden günden berbat oluyor, hasta oluyor. Hayırseverlere Cenab-ı Allah onlara da, bütün Müslümanlara da yardımcı olsun. Bize destek yapsınlar.
O fotoğrafa de, ko fotoğrafa dintine.